E, kışın hafif örtülü gibi durur, gözükmez fazla ama yazın bu aylarda bildiğiniz bağırır. Ve ben bu, bu sene ya, sabahleyin yazın kalkmak, bir aynaya bakmak istemezken şimdi bakıyorum yüzümde o geçen seneki o beyazlık yok ve örtülmüş.
Maşallah.
Bu güzellik ben buradan geliyor diyorum.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Hep derdim sen güzel bir kadınsın ama şu vitiligon olmasaydı derdim.
Evet, hocamız gerçekten çok güzel.
Espri yapıyorum, şaka yapıyorum ama kendimi güzel görmeye başladım.
Estağfurullah. Öylesin.
Elhamdülillah.
Öylesin hocam.
Cenab-ı Allah eğer e, hastaya şifa verecekse vesileleri senin önüne getirir. Ben yirmi otuz yıl, yirmi beş otuz yıldır, yaklaşık otuz yıla değindi. E, içimde kanayan bir yaradır bu vitiligo. Alışmaya çalışıyorum ama yazın sürekli gördükçe en çok yazın beni içimde bir dert. Elhamdülillah ben artık inanıyorum tamamen iyileşecek.
Evet.
Şu an vitiligoya artık yönleneceğim inşallah.
Maşallah. Evet, bu da ağır bir vakaydı. Sağ olsun hocamız ikna edip konuşturduk. Devam edecek miyiz hocam?
İnanamıyorum, mucize bant yani.
Devam edecek miyiz?
Kesinlikle şimdi tiroide yönleneceğim. Şey, vitiligoma yönleneceğim.
<laughs> Vitiligo'ya.
Tiroidim bu arada çok güzel gidiyor.
Maşallah.
E, ilaç derecem düşüyor sürekli. İnşallah daha da iyiye gideceğiz.
Aramıza hoş geldin hocam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tamam.